Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bugün size Hazreti Ali Efendimiz'den şöyle bir rivayeti okuyacağım. Bir gün Resulullah Efendimiz oturuyordu ve elinde bir ağaç parçası ile yeri çiziyordu. Aniden başını kaldırdı ve sizden bir tek kimse yoktur ki cennet ve cehennemdeki yeri bilinmiş olmasın buyurdu. Yani her müminin hem cehennemde hem cennette yerinin olduğunu bildirmiş oldu. Yanındakiler dediler ki, Ya Resulallah, şu halde ne diye çalışıyoruz? Her şeyi bırakıp tevekkül etmeyelim mi? Dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hayır, çalışınız. Herkes ne için yaratıldı ise onun için hızlandırılır buyurdular. Sonra yoksulların hakkını veren, yani zekatını veren, Allah'tan sakınan ve kelime-i tevhidi la ilahe illallah'ı tasdik eden kimseye gelince, biz onu cennete hazırlarız. Allah'ın hakkını yoksullara vermeyen, yani zekatını vermeyen, sevabından istina gösteren, yani Allahu Teala zekatını verenlere mükafat hazırlamıştır. Buna istina gösteren, istemeyen, önemsemeyen, yani kelime-i tevhidi la ilahe illallah'ı tekzip edeni, yani sevmeyeni, söylemeyeni, kabul etmeyeni de cehenneme hazırlarız ayetini okudular Efendimiz. Sadaka Resulallah. Demek ki değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, Allahu Teala hem adili mutlaktır hem çok merhametlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetlerine yol göstermektedir. Eğer bir kimse Rabbül Alemine iman ettikten sonra kendisine vazife olan kelime-i tevhidi çekerse, La ilahe illallah derse, gereğini yerine getirirse, vazifelerini salih saliha amellerini işlerse ve Allah'ın emri olan, yoksulların hakkı olan zekatını da verirse, Allahu Teala o kulunu cennete hazırlıyor. Cennetler onun için hazırlanıyor.
İşte böyle bu güzellikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz ümmetlerine anlatarak doğru yolu göstermiş, cehennemden korumak için bizi bilgilendirmiştir. Sadaka Resulallah. Evet değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'ya her daim emanet olalım İnşallahu Teala.